Herkese merhaba. Bugün bir dinozora göre oldukça ilginç özelliklere sahip olduğu iddia edilen Sinornithosaurus'ları inceleyeceğiz. Planet Dinosaur'daki tüylü ejderhalar bölümünde küçük olan akrabaları Microraptor'ları avlarken gösterilmişlerdi. Daha sonra Sinornithosaurus dişleri ile Gila ejderhası kertenkelesi dişleri karşılaştırılarak Sinornithosaurus'ların zehirli olduğu yorumu yapılmıştı. Bir Sinornithosaurus sürüsünün Jeholosaurus'ları zehirleriyle avlayarak öldürdüklerini yine görmüştük. Ancak her şey belgeselde gösterildiği gibi miydi? Öncelikle belgeselde gösterilen Sinornithosaurus'un fiziksel olarak gerçek Sinornithosaurus'lara benzediğini söyleyebiliriz. Ancak bu yorumları zehirli oldukları konusunda yapamıyoruz. Hadi gelin bu zehirlenme olayını daha net olarak inceleyip Sinornithosaurus'ları da aynı zamanda tanıyalım. Sinornithosaurus, Çin kuş kertenkelesi anlamına gelen Latince ve Yunanca kelimelerin birleşiminden oluşmuştur. Çin'de bulunan Yixian formasyonunun erken Kretase döneminden tüylü bir dromaeosaurid cinsidir. 1999'da keşfedilen 5. kuş olmayan tüylü dinozor cinsiydi. Yixian formasyonu Xihangou yataklarında bulundu. Xi Xing Sinornithosaurus'u tanımladı. Kafatası ve omuz özelliklerinin Archaeopteryx ve diğer avyenlere çok benzediğini söylemiştir. Bu iki gerçek en eski dromaeosaurların sonraki dromaeosaurlardan daha çok kuşa benzediğini anlamamızı sağlamıştır. Sinornithosaurus örnekleri hem vücudun tamamını kaplayan hem de kanatları oluşturan tüy izlenimlerini korumuştur. Bu tüyler aynı jeolojik tortulardaki kuşlarda bulunanlardan ayırt edilemez. Sinornithosaurus örnekleri o kadar iyi korunmuştu ki bulunan örneklerdeki pigmentlerle bugünkü kuşları karşılaştırılarak Sinornithosaurus renkleri hakkında yorum yapabilmiştik. Bugün birçok dinozor hakkında yorum yapamasak da Sinornithosaurus'un rengi hakkında yorum yapabiliyoruz. Sinornithosauruslar bulundukları bölgeye çok iyi uyum sağlamış bir renk dizilimine sahiplerdi. Bulundukları bölge uzun ve koyu çam ağaçlarıyla kaplıydı. Aynı zamanda kızıl iğne yapraklı çam ağaçları vardı. Bu sebeplerden ötürü Sinornithosaurus renklerini kızıl çam renklerine yakın olarak düşünebilirdik. Vücut tüyleri genellikle 3 ila 4,5 cm uzunluğundaydı ve iki tip içeriyordu. İlk tip modern kuş tüylerine benzer şekilde tufts ile birleştirilen birkaç filamentten oluşuyordu. Kollardakiler de dahil olmak üzere ikinci tip bir ana şaft boyunca birleştirilen filament sıralarından oluşuyordu ve bu onları yapı olarak modern kuşa benzer hale getiriyor. Bununla birlikte uçan kuşların kanat tüylerinden farklı olarak uçuş tüylerine sahip olduğu, uçuş tüylerinin sürekli bir kanat oluşturulmasını sağlayan küçük küçük kancalara sahip ikinci dalları ise yoktu.
Bunu şu çıkarımı yapmak için kullanabiliriz. Sinornithosauruslar kısa mesafelerde uçmak için evrimleşmişlerdi. Ağaçtan ağaca şeklinde. Aslında bu kuş olmayan birçok dinozorda var. Çünkü o dönemlerde havanın hakimi pterozorlardı. Ancak dünyaya göktaşı çarpması sonucu pterozorlarla beraber birçok kara etoburunun da yok olmasıyla beraber Sinornithosaurus ve diğer dinozorların da evrimine yol açılmıştı. Eğer bu canlılar yok olmasaydı Sinornithosaurus gibi dinozorlar, Microraptor gibi dinozorlar her zaman ormanlarda gömülü olarak kalacaklardı. Her zaman geri planda bulunacaklardı ve evrimlerini ağaçtan ağaca atlamak için, süzülmek için geliştirmeye devam edeceklerdi. Bugünkü gibi uçan bir kuş kavramını yakalayamayacaktık. Sinornithosaurus yaklaşık 90 cm uzunluğuna sahip en küçük dromaeosauridlerden biriydi. 2010 yılında yapılan bir araştırma korunmuş fosillerdeki mikroskobik hücre yapılarının analizine dayanarak Sinornithosaurus'un vücudunun farklı bölgelerinde önemli ölçüde değişen tüylere sahip olabileceğini göstermişti. 2009 yılında Enpu Gang liderliğindeki bilim adamları ekibi iyi korunmuş Sinornithosaurus kafatasını inceledi ve bunun ilk tanımlanan zehirli dinozor olduğunu düşündüren birkaç özellik kaydetti. Zehirli bir Sinornithosaurus modeli 3 kanıt dizisine dayanmaktaydı. Üst çenedeki görünüşte uzun dişler, bu dişlerde zehir iletebilen oluklar ve bir zehir bezi için mükemmel bir yer olduğu söylenen kafasının arkasındaki cep. Gang'ın ekibi yalnızca zehirli hayvanlarda görülen bir özellik olan dış yüzeyden dişin arkasına doğru uzanan belirgin oluklara sahip olduğunu belirtmişti. Gang ve meslektaşları Sinornithosaurus'un gösterdiği bu benzer özellikleri Sinornithosaurus'un gösterdiğini öne sürdüler ve Sinornithosaurus'un avlanma biçimiyle alakalı bazı yorumlarda bulundular. Sinornithosaurus'un aslında modern bir yılan gibi uzun dişlerini tüylere nüfuz etmek ve avı zehirlemek veya sersemletmek için kullanarak kuşlar gibi küçük avları avlama konusunda uzmanlaşmış olabileceklerini öne sürmüşler. Bir diğer öne sürülen hipotez de yine çoğu teropodda olduğu gibi ekip çalışması yapacak kadar zeki olduklarını, bir kısmının avı zehirlemesinden bir kısmının ise öldürmesinden sorumlu olan Sinornithosaurus gruplarının bulunduğunu söylemişlerdi. Bununla birlikte 2010 yılında Federico Gianecchini liderliğindeki başka bir araştırma ekibi Sinornithosaurus'un zehirli olduğu iddiası ile ilgili şüphe uyandıran bir makale yayınladılar. Yivli dişlerin bu cinse özgü olmadığını ve aslında yivli dişlerin diğer dromaeosauridler de dahil olmak üzere diğer birçok teropodda bulunduğunu öne sürdüler. Ayrıca dişlerin Gang ve ekibinin iddia ettiği gibi anormal uzunlukta olmadığını, bunun yerine yuvalarından çıktığını, ezilmiş ve yassı fosillerde yaygın olarak görülen koruyucu bir eser olduğunu söylediler. Son olarak Gang'ın ekibi tarafından belirlenen zehir bezleri için varsayılan odaların varlığını bağımsız olarak doğrulayamadılar ve sadece kafatasının normal sinüslerini buldular.
Sinornithosaurus'un dişleri son derece uzun olmaktan ziyade Gang'ın çalışmada kullanılan meslektaşlarının dişlerinin yuvalarından hafifçe kaymış olduğunu gördük. Yani bu bize Sinornithosaurus'un aslında bahsedildiği kadar olağanüstü uzunlukta dişlerinin olmadığını gösterdi. Sinornithosaurus'un dişlerindeki sözde zehir olukları da aslında herhangi bir incelemeye ve sabit kaynaklara dayanmıyor. Yine Gianecchini yaptığı araştırmalarda kafatasında bir zehir bezi için özel bir cep olduğuna dair herhangi bir kanıt bulamadı. Sinornithosaurus'ların kafasının bu kısmı diğer teropod dinozorlarınkine benzer. Yani Sinornithosaurus'ların zehirli olduğuna dair sürülen 3 tane hipotezin de aslında tam olarak net kanıtlara dayanmadığını söyleyebiliriz. Gang ve ekibi 2010 çalışmasının yeniden değerlendirmesini sunarak bulgu ve şüpheleri düşürdü. Yivli dişlerin teropodlar arasında yaygın olduğunu kabul ettiler. Ve belirli soylarda korunan tüm sürüngenler olmasa da zehirin tüm arkozorlar için ilkel bir özellik olabileceğini varsaydılar. Ayrıca tamamen doğal bir konumda olmadıklarını kabul etmelerine rağmen Sinornithosaurus'un holotipi örneğinde dişlerin önemli ölçüde yuvarlarından çıktığı iddiasına da itiraz ettiler. Bununla birlikte yivli dişler zehirsiz hayvan türlerinin de benzer şekilde yivli dişlere sahip olduğundan zehrin doğrudan kanıtı değil. Gang ve ekibi en eski arkozorlarda zehrin mevcut olabileceğini öne sürüyorlar. Ancak bu spekülasyonu kanıtlayabilecek herhangi bir kanıt yok. Dişlerdeki nispeten geniş oluklar ise dişlerin de zehir dağıtım sistemleri olduğu bilinen canlıların dişlerinde görünenlerle tutarlı değildir ve aslında bu açıdan diğer birçok teropod dinozorun dişlerinden biraz farklı görünmektedir. Yani şu an Sinornithosaurus'ların zehirli olduğu hakkında net bir yorum yapamayız ve bu konu hakkında tartışmalar devam edecektir. Şu anlık Gang'ın ekibine sürülen argümanlara Gang doğru ve sağlam kaynaklarla cevap verebilmiş değil. Ancak ileride Çin'in derin ormanlarından keşfedilecek yeni bir fosil her şeyi değiştirebilir. Zehir konusundan biraz olsun çıkarsak Sinornithosaurus'ların iki türünün olduğunu söyleyebiliriz. Sinornithosaurus millenii 1999'da açıklanan ilk türdür. İkinci tür olan Sinornithosaurus hawaiiana ise ikinci türdür. Sinornithosaurus'ların uçması ile de ilgili bazı spekülasyon ve tartışmalar mevcuttur. Sinornithosaurus'un uçma kabiliyetine sahip olma olasılığı Microraptor gibi uçan ve kayan dromaeosaurlarla yakın olan ilişkisi yüzünden öne sürüldü. Ancak Sinornithosaurus'ların aslında uçamayacak kadar ağır olduğu ifade edildi. Yani büyük ihtimalle Sinornithosaurus'lar sadece dromaeosaurlardan gelen özellikleri, yani arka ayaklarındaki kanca şeklinde pençeleri sayesinde yüksek bir atlama potansiyeline sahipler. Ağaçtan ağaca atlayarak avlarının üzerinde baskı kurduklarını söyleyebiliriz. Ancak uçamadığına ilişkin iddiaların Gigantoraptor'un keşfinden önce olduğunu söyleyebiliriz. Gigantoraptor da uçuş kapasitesinin olduğunu keşfettiğimiz büyük bir Microraptorian.
Yani Sinornithosaurus'ların onlardan daha hafif olduğunu düşünürsek kısa mesafelerde de uçtuklarını söyleyebiliriz. Ancak bu konu hakkında da halen tartışmalar sürüyor. Evet, bugün oldukça fazla spekülasyon üretilmiş ve farklı tartışmalara, farklı makalelere konu olmuş bir dinozoru araştırdık. Evet, daha önce bu videoda yararlandığım makaleyi videonun altına bırakıyorum. Bu tartışma buradan uzayıp gider. Yani daha detaylı şekilde neden Gang'ın yaptığı çalışmalar kabul görmedi ve farklı yorumlara daha fazla araştırma yaparak ulaşabilirsiniz. Açıkçası ben zehirli olmasını isterdim. Çünkü gerçekten zehirli bir dinozorun varlığını düşünmek güzel geliyor. Ancak şu anlık mevcut olan, gördüğünüz gibi videoda anlattığımız şekilde kanıtlara, mevcut olan argümanlara baktığımızda gerçek olmama ihtimali de bir hayli yüksek. Yine de yeni bir fosil bulunana kadar yorum yapmam pek de doğru değil. Sanırım bir süre daha bekleyip yeni keşifleri ve paleontolojinin çığır açıcı keşiflerini beklemek daha doğru olacaktır. Bugünlük bizden bu kadar. Sinornithosaurus hakkında düşüncelerinizi ve sizin argümanlarınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.